Merhaba, MedicReS T V'nin değerli izleyicileri. Doktor Ersin Tural'la beraberiz ve İyi Biyoistatistik Uygulamaları programımızda öncelikle veri etiği konusunu görüştük. Veri etiği önemli bir konuydu. Detaylı bir şekilde konuştuktan sonra genç araştırmacıların ilk kez veri sahibi olduğu tez dönemine geliyoruz ve tez verisi hakkında biraz konuşacağız. E, buyurun hocam, söz sizde.
Benim aslında e, bir başka sorum daha var. Tezler e, dedi ki akademik ilgisini kaybetmiş bir e, uzmanlık öğrencimiz, asistanımız var. E, tezini yazdı. E, e, ulusal veri tabanına da yükledi. Yani ulaşılabilir bir tez. Normalde e, kaynak gösterilmesinde ek bir ayrıntı var mı? Bir farklılık var mı? Herhangi bir makaleden farklı olarak. Bunu ben öğrenmek istiyorum. Açıklayabilirseniz seviniriz hocam.
Şimdi tamamen erişilmiş bir tez olduğu için e, bunu da yine kaynak gösterirken aslında makaleden bir farkı yok. Fakat e, bu tezden yapılacak alıntıların e, şey açısından, e, tezin kopyalanması açısından e, dergilerde dikkat ediyorlar ve bu anlamda çok fazla tez kullanılmışsa bir araştırmanın kaynakçasında bu durumda acaba e, tezden çok mu fazla bilgi alındı gibi e, bu anlamdaki yazılımlarla, iThenticate ya da Turnitin gibi yazılımlarla tezden sonra e, tezler taratılıyor biliyorsunuz ama makalelerin de bu anlamda bir risk altına giriyor. Çok fazla teze atıfta bulunan makaleler, o tezler ne oranda aldılarsa ondan yararlanan makaleler de biraz risk altına girebiliyor. Bu anlamda tezleri hani bir araştırma makalesinde bir veya iki tez hani değerlendirilsin kaynakçada. Çok fazla tezden yararlanmak doğru bir şey değil. Çünkü tezin sunuldu ve bir dergide yayın olmadı. Oradan alacağımız bilgilerin literatür bilgileri zaten başka makalelerde de vardı. Siz onları oradan alabilirsiniz. O tezin sonucunu kullanmıyorsanız siz onun introduction bölümü için veya o tezin materyal metodunun aynısını yapmıyorsanız ki yayınlanmamış, yani bir dergide yayınlanmamış bir tezin materyal metodunun aynısını da kullanamazsınız.
Bu gibi konulara dikkat çekmek isterim. Hani teze atıfta bulunurken, orijinal makale yazarken biz yazıyorsak o tezin neresine atıfta bulunuyoruz? Introduction kısmındaki bilgiler zaten literatürden geliyor. Materyal metot teze özgün ama yayın olmamış. Sonuçlar da keza şu an tartışılabilir durumda değil. Hani bir hakemden geçmemiş, bir yayını olmamış bir dergide, bir hakem gözetiminden geçmemiş. O nedenle tez orada ansiklopedik bir bilgi gibi duruyor. Bu nedenle teze şöyle olabilir, bu konuda şu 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 tezler yapılmış diye tezimizin, yani araştırmamızın konusunun gerekçesini desteklemek için kullanabiliriz tezleri. Ha, bu konuda tezler var yapılmış. Çeşitli, e, demek böyle bir research e, gap var. Bu nedenle ben de bu konuyu seçtim gibi kendimizi desteklemek için kullanabiliriz. Ama onun dışında article haline gelmemiş bir tezin materyal metodunu referans veremiyoruz. Ve results'larını da. Bu anlamda çok geçerli değil. Yani bu, bu kadar çok sayıda tez kullanmamalıyız. Belki bir tane onun başına da unpublished demeliyiz. Yani yayınlanmamış doktora tezi. Yani database'te var, YÖK'te var, tam erişimli ama bir herhangi bir dergide yayın olmamış bir tezden yararlandığımızı belirtmemiz gerekiyor. Bir önceki sorunuzda da altını şunu çizmeyi ihmal ettiğimi düşünüyorum. Tez danışmanı, tez öğrencisinin tezinden yapmış olduğu yayınları doçentlik başvurusunda kullandığında orijinal çalışma yerine geçmiyor. Bu nedenle de onun için de geçmiyor. Bu nedenle de işte çok önemsediği konuları herkes kendi bağımsız araştırma olarak versin. Tezinin, tez öğrencisinden yapılmış yayınlar kategorisinde değerlendiriliyor. Doçentlik kriterlerine girmiyor. Yani mesela sağlama koşullarını tez öğrencisinin tezinden yapılmış yayınla hoca sağlayamıyor. Asgari koşulları. Evet hocam, buyurun.
Evet hocam, yani bu konuda ben en azından anladığımı <laughs> tekrar edeyim. Ee, nihayetinde her ne kadar kayıtlı olsa da, internet ortamında ulaşılabilirliği olsa da bir tez eşittir makale değil. Yani açıkçası e, çalışmalarımızda bu ayrıntıyı da dikkate almalıyız diye öğreniyoruz.
Değil.
Bunu aklımızda tutmamız gerekiyor.
Tutmamız gerek.
Ee, bir diğer husus hocam, belki hani konuşmaların içerisinde üzerinde durduk ama bir kez daha üzerinden geçmek lazım diye düşünüyorum. Peki mevcut veriyi elde ettik. E, veriyi e, Diğer çalışmalarla entegre etmek veya verinin üzerine bir şeyler ekleyerek yeni bir çalışma oluşturmak için ne yapmamız gerekiyor? Bunlar mümkün mü? Dikkat etmemiz gereken hususlar nedir?
Tez verisini diyelim ki siz on yıl önce toplamıştınız. Ee, orada bir vaka serisi oluştu. Yani bir seri var elinizde. Bugün için o veriler e, o araştırma için toplanıp kaydedilmiş bir database'te. Şu gün itibariyle bizim için arşiv verisi niteliğindedir o tezin verileri. Kayıtlıdır, bir amaçla toplanmıştır, kullanılmıştır, işi bitmiştir. Bir etik kurul onayı da vardı onları toplamak için. Artık bir database gibi görmeliyiz orayı. Orada bir veriler var, Excel'de kayıtlı. Şimdi biz buna yanına yeni bir vaka serisi, yani bu yılın itibarıyla e, oradaki hasta popülasyonuna benzeyen ama belki de yeni bir tedavi yöntemiyle tedavi edilmiş bir seri ekleyebiliriz. Bunu e, E-PICOS'ta da sorduğumuzda karşılaştırmalı vaka serisi olarak karşımıza çıkıyor. Önceki tez için toplanmış verilerinizin aynısını yeni bir seri için toplamak için izin isteyip yeni bir seri elde edebilirsiniz. Materyal metodu yazarken bunun birinci kolu, çalışmanın birinci kolu şu şu yıllarda daha önceden toplanmış tez verisinden alınmıştır. İkinci kolu yeni bir etik kurul onayı alarak yeni bir hasta serisi oluşturulmuştur. Bunlar karşılaştırılmıştır ya da karşılaştırılmış fark bulunup bulunmazsa üst üste eklenmiştir. Yani homojenliğini sağladıktan sonra, birleştirilebilirliğini sağladıktan sonra birleştirebiliriz. Önce bir fark taşıyıp taşımadıklarına bakarız iki serinin birbiriyle. Ondan sonra da gerektiğinde de birleştirilebilir. Bunun özü şu, ne yaptığımızı ayrıntılı bir şekilde materyal metotta anlam, anlatmamız gerekiyor. Biz daha önceki o eski veriyi kullanmak istiyorsak onun yanına yeni veriyi kaç sene sonra topluyoruz? Ne değişmiş olabilir? Daha önce tanı koyarkenki kriterlerle şimdiki tanı kriterleri değişti mi? Tartışmamız gerekiyor veriyi birleştirirken. Benzer olduğuna kanaat getirirsek de birleştirebiliriz. Bu durumda bir araştırmanın verisinin bir kısmı daha önceki bir çalışmadan, bir kısmı da yeni planlanmış bir çalışmadan gelebilir. Yani burada çalışmanın tasarımını düşünürken Eğer kısmen eski veri, kısmen yeni veri varsa karşılaştırmalı vaka serisi e, ismini kullanılabilir ve yıllar baz alınabilir. Şu şu tarihlerde yapılan tez verisi toplanan ve daha sonra yeni toplanan gibi. Yeni toplanan hastane arşivinden de alınabilir, e, değerlendirmede kullanılabilir. E, kaçırdığım bir konu kaldı mı acaba hocam sorunuzdan? Bu muydu tam olarak cevabı?
Yani hemen hemen e, bu hocam. E, yani veri birleştirme, veri genişletme sürecinde bize e, açıklamış oldunuz. İsterseniz ben bu oturumu yani kısa bir özetle, yani en azından e, bir araştırmacının aklında kalması gerekenleri özetleyerek e, tamamlamak istiyorum.
Yazarlık haklarında bir konumuz kalmıştı hocam. O da isterseniz değinelim. Arşiv verisini kullanırken radyoloji, patoloji, biyokimya, hani e, bu anlamda veri toplayan kliniklerin makalede yazarlık durumlarını e, belki bağlamamız gerekir mi bu oturumda?
Ha, evet hocam, aslında benim e, aklıma gelmedi ama birçok kişinin e, daha doğrusu e, yazarlık hakkı e, açıkçası e, konusunda dikkat etmediğimiz, ihmal etmediğimiz açıkçası meslektaşlar arasında da ciddi küskünlüklere neden olabilir. Bazı zamanlar hani dava konusu olabilir. Ben görmedim ama e, daha doğrusu başımıza <laughs> gelmedi ama yakinen hani kulağımıza da ilişmedi değil. Hani e, dava konusu olabilecek e, e, hususlardan birisi. Evet, biz verileri topluyoruz ama bu veri e, oluştururken aslında orada geçen e, sadece hani yazarla e, e, hasta ve yazardan ibaret değil ve araştırmacıdan ibaret değil. Hani laboratuvar branşların e, bir e, katkısı var ve onların e, yazarlık hakları da çoğu zaman e, ya görmezden geliniyor ya da dikkatten kaçıyor diyelim, yani gayri ihtiyari, e, kasıt olmaksızın. Hani bu konunun üzerinde de bence durmak gerekir diye düşünüyorum. Bu konuyu biraz açıklayabilirseniz hocam, genişletebilirseniz seviniriz.
Teşekkür ederim. Ben de bunu ihmal etmeyelim kapatırken diye düşündüm. Çünkü siz bir giriş yapmıştınız yazarlık haklarına da bakalım diye. Biz yazarlık haklarında tezden yapılan yazarda tez öğrencisinin birinci isim ve daha sonra danışmanın ikinci ya da senior isim olarak kalabileceğini olgunlaştırdık. Bunun hiç başka bir açıklaması, başka bir çıkış yolu yok. Fakat bağımsız çalışmalarda araştırma projesini ilk düşünen kişi vardır. Ve bu kişi kendisine bu çalışmayı kafasında olgunlaştırdığında bir veriye ihtiyacı var. Bu veriyi prospektif olarak toplayacaksa hastalardan izin alarak toplamaya başlar ve e, bu anlamda da yürüteceği hastaneden de bir izin alır. Ben böyle böyle bir çalışma yürütüyorum diye. Hastaların prospektif olarak toplanan verilerinde eğer araştırma ekibinin içerisinde hastaya ait bazı verilerin, radyolojik verilerin veya biyokimya parametrelerinin araştırma içerisinde kullanımında yoruma ihtiyacı olacaksa, yani bu alanlardan, branşlardan kişiler makalenin içinde bazı bölümleri yazacaklarsa, materyal metodu, veri toplama yöntemlerini, örneğin grafiklerden verilerin nasıl elde edildiği hakkında bilgi yazacaklarsa, ya makaleye bir şey yazan yazar olur. Öyle söyleyelim. Yazarlık hakkı doğar onlara. Ancak hiçbir şey yazmadan sadece rutinde e, laboratuvar sonuçlarını e, verip araştırmacı ekip de bunları kullanacaksa yazarlık hakkı doğmayabiliyor. O yüzden yazarlık hakkını şöyle ifade ediyorlar. Bir araştırmanın planlanmasında, veri toplanmasında, verilerin yorumlanmasında ve bunlara entelektüel bir şekilde işlenmesinde bir katkısı sağlayan kişi ve en sonda bu çalışmanın yayınlanmasına onam vermiş olan kişi yazar olur. Bunu üç maddeye bağlamışlar. Planlama aşaması, yürütme aşaması, yani gerçekten yazma aşaması ve kontrol aşaması. Bu anlamda biz bir prospektif çalışma başlatıyoruz. Ersin Hocam siz varsınız, ben varım. Ee, biz bir yürütmeyi başlattık çalışmada iki kişiyiz. Ee, hastanede işte e, sağlıklı çocukların büyüme eğrilerini çıkaracağız beraber. Polikliniğe gelen hastaları e, sağlıklı polikliniği kullanacağız ve bazı ölçümler de yapılacak. Bu anlamda hastane bize izin verdikten sonra, etik kurul izin verdikten sonra, hastalar da izin verdikten sonra biz ayrıca ihtiyaç duymuyorsak başka bir branşa, biz eğer siz ve ben bunu yürütebilecek düzeydeysek, burada biz laboratuvar branşlarından illaki yazar almak zorunluluğumuz yok. Ama bizim yazarlara ihtiyacımız varsa, çalışmamızda katkı sağlayacaklarsa bize, örneğin bir çocuk endokrin uzmanından yararlanacaksak, bize o konuda bir paragraf isteyeceksek, bir tartışma bölümü isteyeceksek, bunları mesela ne yaparız? Düşüneceğiz, ihtiyacımız varsa alacağız çalışmaya yazar olarak. E, prospektifte böyle gidiyor. Yani laboratuvar birimleri prospektifte ihtiyaç duyulduğunda bir genetik tanı uzmanına ihtiyacım varsa bir genetikçiyi alacağım tabii ki çalışmama da. Çünkü ben ondan bilgi alacağım. O da bana bilgi verecek, yazacak bazı şeyleri, materyal metodumu yazacak, tartışmama katkı sağlayacak gibi.
E, prospektifte ihtiyaç olunca alıyoruz yazar. E peki retrospektifte ne oluyor? Retrospektifte hastane başhekimliğine başvuruyoruz ve diyoruz ki şu şu tarihlerde bana hastane database'indeki verileri kullanma izni verir misiniz diyoruz. İşte bu verilerin hastane database'ine yerleşirken biyokimyanın katkısı var, radyolojinin katkısı var ama onlara bakan klinik doktorların da katkısı var. Kim bilir kimler katkı sağladı. Fakat rutin amaçlı katkı sağladıkları zaman araştırma amaçlı olmadığı takdirde bu katkılar, rutindeki katkılar hastaneye bırakılıyor. Yani onun yönetimi ve kullandırma yetkisiyle beraber katkılarımızı arşive bağışlamış oluyoruz biz hastanede çalışanlar olarak. Bu durumda hastaların da iznini almayacaksak, anonimleştireceksek oraya veri bağışlayan e, kişilerin ister biyokimya, ister patoloji, biz örneğin patoloji sonucu da şu tümör tipi çıkmış olan e, meme sağlığı hastaları tarayıp onları aldığımızda patolojiye o koşullarda yazarlık hakkı düşmeyebiliyor. Çünkü ben sadece veriyi alıyorum, kullanıyorum. E, bana da başhekimlik izin veriyor bu konuda. Çünkü o veri patolojinin şahsi verisi değil, patologların verisi de değil. E, artık hastanın verisi de değil, anonimleştirildiğinde hastanenin verisi oldu. Hastanede bana izin verdi ve ben böyle bir çalışma yaptım. E, bu anlamda kliniklerin, klinisyenlerin e, kendi verileri diye bir şey yok eğer baştan bir registry açmadılarsa. Hastane için çalıştığımız sürece o hastanede toplanan veriler hastaneye ait. Ben bunu vermem, kullandırmam, bu benim datam, mikrobiyolojinin datası, bunu kimse kullanamaz diye bir şey yok. Hastaneye bağışlanmış, arşive geçmiş her şey hastanenindir. Ama mikrobiyoloji kendisi bir database tutmuştur. Oradan yararlanmak istiyorsak onlarla ortak bir çalışma yapıyoruzdur. Ortak yazarlık doğar. Ama eğer mikrobiyoloji o database'i tutarken baştan etik kurul izni almamışsa öyle bir database de yoktur aslında. O da kullanamaz, biz de kullanamayız. Boşa gitmiştir. Yani tutulmuştur ama kullanılamaz. Baştan etik kurul izni olmadan e, paralel database'ler, hastane database'ine paralel tutulan database'lerin bilimsel çalışmada yeri yok. Bir dergiye gönderdiğiniz zaman siz bu mesela halihazırda diyelim e, COVID antikorları e, topladınız. Bu antikorları to- yapıldı, topladınız, parasını veren hastalar yaptırdı. Onları kaydettiniz. Ama onun için bir etik kurul almadığımız sürece o hastanenin e, database'inde. Ben bu çalışmayı yapıyorum deyip onları ya Prospektif toplama izni almalıydım ya da gidip tekrar başhekimden isteyeceğim ben bunları kullanabilir miyim diye. Yani mikrobiyoloji de kendi başına data kaydedemez. Kimse kaydedemez. Hastanenin datasını izinsiz kendi çalışmamız için tutamıyoruz. Tuttuysak da kullanamıyoruz. Dergi diyor ki bunun etik kurulu nerede diyor. O zaman retrospektif bir hastane arşivini kullandım demek zorunda kalıyoruz. Onun içinde de başhekimlikten yeniden izin gerekiyor gibi süreçler hocam. Yazar olarak da birinci yazar en çok e, katkı sağlayan yazardır. Tez de tez öğrencisidir. Orijinal çalışma ise çalışmayı etik kurula veren, ilk hipotezini oluşturan, fikir annesi babası olan kişidir birinci yazar. Eğer iki çalışmalı yazarsa genelde yüzde elli katkıda bulunulabilir ama katkı oranları makalenin içinde belirtilebilir. Yani yüzde yetmişe otuz bir ikinci yazar da karşımıza çıkabilir. Genelde senior yazarlar e, çalışmaya entelektüel katkı sağlayan danışman düzeyindeki kişilerdir. Bu anlamda yazarlık haklarında bir kişi e, o çalışmadan çekiliyorum dediğinde, yani ben size katkı sağlayayım ama beni yazmayın demesi bile bir suçtur. Katkı sağlayan herkesin adı bulunması gerekir. Eğer yazar olmak istemiyorsa da teşekkür bölümünde bu kişi bize bayağı şu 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 katkıları sağlamıştır ama yazar değildir. Kendisine teşekkür edildi denilebilir. E, bu gibi detaylar derslerimizde var. E, MedicRes'in iyi araştırmacı eğitimlerinde e, yazarlık hakları dersi e, mevcuttur. Buradan da tüm e, üyelerimiz bunları takip edebilirler. Evet hocam, buyurun.
Hocam, e, teşekkür ederiz. Aslında hemen hemen e, yani günlük hayatta karşılaştığımız, hani birçok kez adlandıramadığımız, e, e, bir başlık altında toplayamadığımız hani birçok soru ve sorunu da bize e, bizi aydınlattınız. Çok teşekkür ediyoruz. Hani ben konu başlıkları e, olarak hani bir kez daha üzerinden geçmek istiyorum. E, ne konuştuk e, diye.
Buyurun.
Öncelikle hiçbirimizin e, e, detayıyla hakim olmadığı diyelim. Yani prospektif çalışmalarda etik kurul ve veri toplamanın ayrıntısına hani birçoğumuz hakimiz, o rutine oturdu ama arşiv veriyi kullanma, ona ulaşma, yapılmış bir çalışma e, için elde edilmiş verinin farklı çalışmalar için e, tekrar kullanılabilmesi, özellikle tez çalışmalarında e, kullanılan verinin e, yeniden makalelere e, konu edilebilmesi, e, tez çalışması e, yazarlık hakkı, Ve nihayetinde ise laboratuvar branşların makalelere e, araştırmaya katkısı ve yazarlık haklarının nerede başladığı veya bittiği konusunda bizi aydınlat, aydınlatmış oldunuz hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum bu oturumu kapatma, kapatırken. Belki kendi branşımla da ilgili olarak biyostatistik danışmanlık, yazarlık hakkı doğurur mu? Bunu da özetleyerek kapatabilirim. E, biyostatistik danışmanlık çalışmanın planlanması aşamasında başlayıp makalenin yazılması, tabloların, grafiklerin oluşturulması e, bölümüne kadar ilerlediği takdirde biyostatistik danışman hem planlamada hem de makaleyi yazma aşamasında katkı sağladığı için kendisine yazarlık hakkı doğar. Eğer e, bu kişiden uzmanlık alanı kapsamında profesyonel bir destek alındıysa ücretli, bu durumda da araştırmanın planlama aşaması, yani örneklem büyüklüğü hesabı, tasarımı ve e, veri analizi ve tablo ve grafik seçimi, istatistik yöntem seçimi gibi konularında profesyonel bir destek alındığı, araştırmanın acknowledgement bölümünde kimden, hangi kurumdan e, alındığı açıkça belirtilmesi gerekir. Bir şahıstan alındıysa ismi, çalıştığı yer ve eğer bir kurumdan alındıysa web adresi açıkça belirtilerek bir araştırmanın belki geçerliği ve güvenilirliğiyle ilgili en önemli adımları içeren örneklem büyüklüğü, istatistik yöntem seçimi ve doğru grafik ve e, hesaplamaların yapılması kısımlarının sorumlusunun kim olduğu ucu açık bırakılmamalıdır. Yani bir araştırmada böyle bir kişi varsa kim olduğu, yoksa da yazarlar içinden bu görevi kimin üstlendiğinin de açıkça belirtilmesi gerekmektedir. Bu, bu çok önemli. Makaleyi dergiye gönderdiğinizde e, hakemler bazı düzeltmeler istediğinde bunun sorumlusunun kim olduğunu sorarlar. Yani araştırmanın içindeki yazarlardan kim bunun sorumluluğunu aldı? Eğer dışarıdan bir hizmet aldıysanız nereden aldınız ya da kimden aldınız? Ve bu sorularımızı kendisine veriniz ve cevapları o versin şeklinde bir muhatap beklemektedirler. Bunun bu şekilde muhatabı olmayan bir araştırma makalesi düşünülemez. Bir genetik tanı konuluyorsa genetik laboratuvarın neresi olduğu, biyokimya hastanesi, biyokimya verilerinin hangi hastanenin laboratuvarından alındığı, radyolojik verilerin hangi hastanede işlendiği ve bunun raporlarını yazan uzmanlar eğer e, ihtiyaç duyuluyorsa, çok önemli bir kararsa, uzmanlık yılları, adlarının, soyadlarının baş harfleri teşekkür bölümünde açıkça belirtilmesi gerekmektedir. O bölümü de es geçmeyelim. Evet. Buyurun.
Teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık diyelim.
Evet.
E, o zaman ben de Ersin Hocama teşekkür ediyorum. Hem e, veri etiğini, yani araştırma etiğini, hem de yayın etiğini konuştuğumuz bir bölümümüzün sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. E, sevgiyle kalın, hoşça kalın.